Vay anasını ne karıyım ya! <laughs> seni rezil seni! Yürü, düş önüme! Yav! Bırak şu yakamı ya. Bak sen, o Seyit denen adamı yakalayayım da! Yürü! Allah Allah. Ha İşte orada, senin amusun! Yürü. Tüy Enselendik! Kurtulamazsın elimden! Dur, kaçma, kurtulamayacaksın elimden! Ah! Gel anam, yakaladım! Ne yapıyorsun Makbule teyze? Alçak sahtekar! ben de bu herif içkiyi nereden buluyor diyordum. Dur! <laughs> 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 Yapma Leyla hanım, herkesin bir... ...haysiyeti var. Sus! Haysiyeti varmış! Eh ulan, ben de seni bu apartmandan attırmazsam... Var mı ya herkes uyuyor ya! Sen hiç konuşma! <laughs> Yukarıda Allah var, ben de şahidim içki taşıdığına! Yetti be, yetti! Ha. Kocası içkiyi içer, günahı bize! Aaa! <laughs> <Ha. gülüyor> Üstüme iyilik sağlık, bu da sarhoş! Sen görürsün! Görüşürüz bakalım! <laughs> İcat çıkardı pezevenk! Herkes bizimle uğraşıyor ya! Zıbardın mı kız? Ayaklarım ağrıyor. Hangi cehennem dedin kaç saattir? Nöbet tutuyor. Ey gece bekçisi yazıl da kurtulalım. <laughs> Bundan sonra hep fiski içeceğim. Oh! <laughs> ...İç biraz içim ısınır. <laughs> Amanın ölü yok. ne oluyorsun sen be çatlak mısın? Çatlağım. Kollarını boynuma sar bakayım. Ay, elleşme sakın ha. Elleşme diyor. Doktorun dediğini biliyor. Doktorun da anasını eşekler kovalasın. Ulan imansız karı sorun. <laughs> <olur. gülüyor> Sen de parmağını koyalım. Olur! <laughs> Sen doktora boş ver, sarıl lan imansız karı! Hayır, Yangın! Ha? Yangın çıktı! Ne yangın? Alarım! Ha? Ulan tam zamanını buldun, yangını çıkartacak! Ay. Ulan, ne yangını be? Alarım, alarım ulan! Ne? Ay, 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 ay. Ulan, Savunun geliyor, Allah Allah! Yangın var! Allah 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 Allah! Topumuzun kökünü kurutacak! Allah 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 Allah! Allah! Savunun! Savunun! Hiç korkmayın! Yangın tatbikatı var! <laughs> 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 Geliyor mu? Vay be! Şehir! <laughs> Dönüşte de bana bir vodka. Tamam, hayır <laughs> <laughs> vodka değil. Tabula! <laughs> <laughs> Allah Allah Allah! Tabula! <laughs> şey. şey... <laughs> Geldi bu bayı? Tabula! <laughs> İkbariye geliyor? <laughs> Allah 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 Allah! Şey, geldim. <laughs> Allah. Geldim! Allah Allah! Duramıyorum! <gülüyor> <gülüyor> Sana kim emir verdi ulan? <laughs> Delirdin mi ha? Verdiniz bayım. <laughs> Acaba. Ulan, yangın mangın yok! Delirdim, delirdim! Dur, ya çıldırdın mı? Eşyalarım! Çıldırdım! Buldum, yangın geldi mi, aklımı kaçırdım! Allah'ım yarabbim! Ay. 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 Gelmeyin üstüme! Yangın var üstüme! Gülürmüş <Çıldırın> bakalım! İmensiz! <laughs> <laughs> Yok benim, bırakın! Alar mı siz verdiniz. Aman, sıkı tutun! Her <laughs> an üstümüze saldırabilir, <laughs> karakola gidelim! Bırakın onu, ne yaptı bu adamcağız? Ne yaptı ha? Daha ne yapacak? Evi başımıza yıktı. Doğru, ben davacıyım. <laughs> ben vazifemi yaptım. Ben de davacıyım. Bu herif hem canımıza hem malımıza kastetti. Attıralım bu apartmandan. Davacı olanlar söylesinler. Davacıyım, defolup gitsin bu apartmandan. Evet, ben de davacıyım. Kusura bakma, bizim hanım da davacı. Ben de davacıyım. Siz Ferit Bey? Ben davacı olamam efendim. Emri siz vermişsiniz. Durun durun bir dakika efendim beni dinleyin. <laughs> bir yanlışlık olmuş. Hepinizden özür dilerim. Bizim çocuklar ya maalesef zile onlar basmışlar. Hadi tutun beni. Karakola götürün. Hapse tıstırın. Ha? Ne duruyorsunuz? Götürsene. Söz. Seninle hesabımız daha bitmedi. Hesaplaşalım. Efendim... ...Ortada bir yanlışlık da olsa... ...Bu herif hepimizin canına kastetmiş bulunuyor. Apartmanın huzuru ve selameti bakımından... ...Bir zabıt tutup... 15 evet, evet, gün içinde evet. attıralım bu serseriyi. Attıralım! Buyurun! Evet. Elinizden geleni ardınıza koymayın! Beni bu apartmandan attıracak daha anasından doğmadı. Ulan senin babanın da, senin de... İbrahim. Şu zırıltıyı al, belki demiri para eder oğlum. Hadi bak.